Değerli müşterilerimiz, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün Myway marka kaput koruma filmimizin mikron kalınlık testini yapacağız. Bu filmle biliyorsunuz artık aracımızı komple kaplayabiliyoruz. Testini yapacağımız filmimiz Myway tpu serisi 180 mikron kalınlığında. Şimdi diyeceksiniz ki bu testi niye yapıyoruz? Bunun sebebi artık bazı şeyleri şeffaflığa kavuşturmak için. Şu anda piyasada 120 mikronluk malzemeleri 180 mikron olarak, 200 mikron olarak, hatta 250 mikron olarak satan bazı uygulamacılar var. Biz de bunu bu şeffaflığa kavuşturmak istedik ve bu testi yaparak size mikron kalınlığımızı göstermek istiyoruz. Aracımıza ufak bir parça tpu serisi kaput koruma folyomuzu çektik. Elimizde normal boya ölçüm cihazımız var. Öncelikle boyalı kısmı ölçüyoruz. 136 mikron veriyor. Daha sonrasında arkadaşlar kaput koruma folyosu olan kısmımızı ölçüyoruz ve 316 mikron veriyor. Yani tamı tamına 180 mikron kalınlığında bir değer veriyor. Malzememiz yine söylemiş olduğum gibi